Orhan Uğuroğlu, hain Fethullah Gülen de 10 milyar dolar dese, saraylarda yaşayan, uçak filoları kuran, yüzlerce zırhlı araçla yurt içi ve yurt dışı gezilerine çıkan Recep Tayyip Erdoğan bu eleştirilere Türkiye Cumhuriyeti'nin devletinin itibarı için diye yanıt verir. İtibar elbette önemlidir, anladık ama peki Katar'dan 500 milyon dolara süper lüks uçak hediye almak itibar mıdır? Peki şerefsizler suçlaması yapılan Birleşik Arap Emirlikleri'nden 10 milyar dolar almak itibar mıdır? Peki kim şerefsizler diyor? AKP'nin yandaş yayın organı Yeni Şafak diyor. Peki 15 Temmuz hain kalkışmasının faili Birleşik Arap Emirlikleri'nden 10 milyar dolar almak itibar mıdır? Peki kim Birleşik Arap Emirlikleri'ni 15 Temmuz faili diye açıklıyor? Recep Tayyip Erdoğan'ın İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, polis istihbaratının resmi bilgisini devlet televizyonu TRT'de şöyle açıklıyor. 15 Temmuz ABD'nin talimatıyla oldu. Birleşik Arap Emirlikleri 15 Temmuz'un ABD ile birlikte faili. BAE, ABD'nin en önemli operasyonel partneri. Peki 15 Temmuz faili denilen Birleşik Arap Emirlikleri'nin Veliaht Prensi Şeyh Muhammed bin Zayed El Nahyan'ı askeri törenle sarayda karşılayan kim? Recep Tayyip Erdoğan. Peki Nahyan'a sen 15 Temmuz'un failisin, seninle anlaşma yapmam diye parmak sallayamayan kim? Recep Tayyip Erdoğan. Peki çöken ekonominin ihtiyacı için 15 Temmuz'un faili ve şerefsiz denilen Nahyan'la mutluluk pozları vererek 10 milyar dolarlık anlaşmaya imza atan kim? Recep Tayyip Erdoğan. Peki 15 Temmuz'un diğer faili için soruyorum. Fethullah Gülen de 10 milyar dolarla gelse kabul edecek misiniz? Ha Nahyan ha Gülen, ne farkı var? İkisi de 15 Temmuz'un failleri değil mi? Varlık Fonu başta 10 milyar dolar için birçok anlaşmanın 15 Temmuz failiyle yapılmasının siyasi sorumluluğunun hesabını hiç merak etmeyin, bu millet sandıkta size soracak. Bu Prens Nahyan ki Doğu Akdeniz'de Türkiye'nin karşısına dikilendir. İsrail, Fransa, Yunanistan ve Kıbrıs Rum kesimiyle anlaşıp Türkiye'nin hak aramasına da karşı çıkandır. 10 milyar dolar için hainlerle işbirliği nasıl yaparız? AKP kabinesi ve Erdoğan 15 Temmuz faillerini af mı edecek? Süleyman Soylu 15 Temmuz faili diye ifşa ettiği BAE'nin emirini can ciğer kuzu sarması ilişkisiyle ağırlayan Erdoğan'a tepki gösterip sosyal medya hesabından derhal istifa etmeli. George Eliot adıyla yazan İngiliz düşünür Mary Ann Evans diyor ki, cebiniz delikse onu parayla doldurmanın bir faydası yoktur. 450 milyar dolar dış borcu 84 milyon Türk insanının sırtına yükleyen AKP iktidarının çökerttiği ekonomiyi 10 milyar dolar kurtarmaz.
Erdoğan bu 10 milyar doları neden aldı biliyor musunuz? Açık seçik söyleyeyim. Milletin ağzına bir parmak bal vermek için ve tabii seçimi kazanmak için kullanacak. Milletin karnı aç ama bu siyasi ayak oyunlarına karnı tok. Yemezler. Bu arada unuttuğumu da sanmayın. Neden Fethullah Gülen'in Türkiye'ye iadesinden vazgeçtiniz? Neden hala Amerika'da Gülen'in iadesi için tek bir dava dahi açmadınız? Adil Öksüz'ü yakalamaktan vaz mı geçtiniz? Zekeriya Öz'ü Türkiye'ye getirip yargılamaktan vaz mı geçtiniz? Yoksa onları Türkiye'ye getirip yargı önüne çıkarmaktan korkuyor musunuz? Yoksa onlar AKP ile işbirliği yaptık, biz suçluysak onlar da suçlu diye ifade verirler diye mi korkuyorsunuz? Aslında demem o ki hepiniz hesap vereceksiniz. Orhan Uğuroğlu.